Bugün ayın kaçı ki?
Bakayım. 29
Ekim mi?
Kasım.
Ha, benim doğum günüm geçmiş ya.
Senin doğum günün bir ay önce şey olmuştu.
Ha, atlamışız onu.
Evet. İyi atlamıştı diye hatırlıyorum ben de.
Şu aşağıda benim ince şey var. Gri ince.
İyi geceler sayın dinleyen, buyurun.
İyi geceler. İntibah ben, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Biz şu an Keşan'dayız ama hepimiz İstanbul'da oturuyoruz.
Keşan'da ne işiniz var?
Öğrenciyiz abi ya.
Keşan'da ne var ki Keşan'da ya? Ne fakültesi?
Trakya Üniversitesi var.
Trakya nerede ya?
Abi sizin bu pirinç fabrikasının olduğu yerde.
Kuzeybatı. Senin tarlalar falan var ya orada.
Ha, bizim memleket orası ya.
Ha.
Hmm. Ayıp etme ya.
Aynen abi.
Keşan'da ne Çaltık Otel mi vardı? Çatlı Otel mi? Neydi o otelin ismi? Çeltik Otel.
Şapçı şapçı.
Ha, Şapçı var değil mi? Şapçı Otel.
Tabii abi. Şapçı Otel.
Şapçı Otel var.
Alkolü, şarabı meşhurdur.
Şeye gidiyor musunuz hiç? Orada Agora meyhanesi var. Duruyor mu ya hala da?
Vallahi bilmiyorum ya. Siz biliyor musunuz Agora meyhanesini gençler?
Şarabı meşhur olan şey değil mi ya, mürefte?
İşte bizim şey ya, bizim hanım tarafının memleketi.
İşte beni kandırdılar mı orada bir sürü arazi al, bağ bahçe aldım ya. Şarabı iyi diye.
Şarabı iyidir abi ya.
O oranın şarabı iyi de yani bağ bahçe almakla şarap olmuyor. Yani imalathane falan lazım.
İşte tesis içinde dediler.
Vallahi bilmiyorum ki.
Şey, tesiste de iyi şarap olmuyor. Yani mesela iyi bir kadın lazım mesela şarap yapabilmek için. Her şeyden önce.
Kadın mı?
Dahil mi o da?
Kadın
Pakete dahil miydi yani?
Kadını da meşhurdur abi buranın.
nasıl?
Güzeldir yani kadınları.
Oğlum hiç içmediniz mi Agora'da?
Yok abi, biz evde içiyoruz. Meyhane pahalı geliyor. Öğrenci halleri.
Agora'nın nesi pahalı gelecek biz. Ve 2 sene önce Selim Sesler'le içtik orada. Erik vardı. Rakı vardı.
Yeter. Ya bizim bir erik turşusu vardı. Nerede o ya?
Erikli.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Yani bir tanesi bende. Bir tanesi Kaan'da.
Abi ben size bir şey soracağım ya.
Nerede bir tanesi bende? Bende hiç öyle bir şey yok yani. Hiç olmadı yani.
Sor sayın dinleyen, buyur.
Bu Ayyaş pilot kim ya, biliyor musunuz?
Kim?
Ayyaş pilot.
Ama böyle Kadıköy'de takılan bir adam böyle.
Pilot.
Pilot yani uçuyor.
Ne oldu ki?
Ya ben de sordum da kendisine kimsin diye. Bilmiyorum, bir de Kaan abiye falan sor dedi. Kaan'la Mete abiye. Ben de dedim bu gece bir sorayım.
Ha.
Yeşil Peri gelecek de Hollanda'dan kısmetse hep beraber içmeyi planlıyoruz.
Niye?
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Ne içmeyi planlıyorlarmış falan.
Anlamadım ben de.
Ben size de getirmeyi Yeşil Peri.
Anladım.
Abşent. Abşent olması lazım adı. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim.
Estağfurullah.
Dün baktık ondan biz biraz. Yeşil şey ha.
Baktınız mı?
Abi sen bazı içinde baktık biraz. Onun kaşığı maşığının da gelmesi lazım.
Tekila da olabilir.
Kaşığı şekeri yerinde olması lazım.
Olur, getiririz abi ya. Bir küp şeker yani.
Eyvallah. Eyvallah. Yani geçen güzel yer ya.
Güzel de şu İngilizceden kalmasam daha da güzel olacaktı abi.
Orada İngilizceye ihtiyaç yok ki.
Turizm bölümü okuyorum. İngilizceden nefret ediyorum. Sadece işletmeye geçmek için okudum.
Hı hı.
İç turizm okusaydınız ya.
Ya işte sadece dış turizm vardı. İngilizceden bildiğim tek kelime bu is the fuck Erol Egemen.
Yani yeter bence.
Who is the fuck Erol Egemen?
Ha, doğrusu o.
Who is the fuck Erol Egemen? Erol Egemen'i kim gömertecek? Anlamına mı geliyor bu?
Yani kim diker öyle gemini gibi bir şey yani.
O öyle söylenmez ki. Sizin İngilizce evet biraz çalışmanız gerekiyor Sayın Dinleyen.
Yani biraz evet telaffuz sorunu var.
Evet.
Baya baya İngilizce aptalıyım ben ya.
Olsun geçer be zamanla biz neler gördük.
Geçer geçer.
O zaman görüşmek üzere diyorum.
Evet.
Memnun oldum ben sizinle tanıştığıma.
Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Şey bu Memphis bir sanatçı varmış.
Kim?
Memphis. Izgara severmiş. Rock'n'roll söylermiş. Var mı sizde, var mı ondan?
Izgara ve rock'n'roll.
Hı hı.
Memphis.
Hı hı. Tennessee.
Düşünmem lazım.
The screen door slams, Mary's dress waves. Like a vision she dances across the porch as the radio plays. Roy Orbison singing for the lonely. Hey, that's me, and I want you only. Don't turn me home again, I just can't face myself alone again. Don't run back inside, darling, you know just what I'm here for. So you're scared and you're thinking that maybe we ain't that young anymore. Show a little faith, there's magic in the night. You ain't a beauty, but hey, you're alright. Oh, and that's alright with me. You can hide 'neath your covers and study your pain. Make crosses with your lovers and throw roses in the rain. And waste your summer praying in vain for a savior to rise from these streets. Well, now I'm no hero, that's understood. All the redemption I can offer, girl, is beneath this dirty hood. With a chance to make it good somehow, what else can we do now? Except roll down the window and let the wind blow back your hair. Well, the night's busted open, these two lanes will take us anywhere. We got one last chance to make it real, to trade in these wings on some wheels. Climbing back, heaven's waiting down on the track. Oh, come take my hand. We're riding out tonight to In case the promised land. Oh, Thunder Road, oh, Thunder Road, oh, Thunder Road. Lying there like a killer in the sun. Hey, I know it's late and we can make it if we run. Oh, Thunder Road, sit tight. Take hold, Thunder Road. Well, I got this guitar and I learned how to make it talk. And my car's out back. If you're ready to take that long walk from your front porch to my front seat, the door's open, but the ride, it ain't free. And I know you're lonely for words that I ain't spoken, but tonight we'll be free, all the promises will be broken. There were ghosts in the eyes of all the boys you sent away. They haunt the dusty beach roads and the skeleton frames of burned out Chevrolets. They scream your name at night in the streets. Your graduation gown lies in rags at their feet. And in the lonely cool before dawn, you hear their engines roar on. But when you get to the porch, they're gone on the wind. So Mary, climb in. This is a town full of losers, and I'm pulling out of here to win.
Ha, yapmış herif bak. Yani.
Değil mi?
Patron herhalde dinlemiştir değil mi? Yani dinleyip izin vermiştir böyle bir şey.
Bunlar şeyler ya. Böyle bu da ağır abi yani patron şey yapmıştır zaten.
Ha, eyvallah demiştir.
Eyvallah demiştir yani sadece.
Yani geçen gün konuştuğumuz şey aslında. Yani ancak başka bir şey yaparsan
E tabii şimdi yani
mümkün yani bir patronun
ne yapacaksın da olacak yani.
yani nasıl olacak yani.
Ben sana şeyi söylemiştim mutlaka bir bak diye. Hatırlıyor musun? Hyde Park'ta Hyde Park konserinde London Calling cover yapıyor.
Ha, dinledim onu. Dinledim onu.
Nasıl?
Ha. <laughs> Acayip yani. Garip aynı zamanda.
Tuhaf değil mi?
Ha.
Aslında tuhaf yani.
Tuhaf tabii tuhaf. Ya, aslında hiç olmamış yani.
Yani hiç olmamış ama işte.
Hiç, ama yani olmuş. Ya, videodan seyrettim onu da.
Aynen ben de aynen.
Video.
Evet.
Yani zaten gitarı çalışı falan tuhaf zaten.
Evet.
Yani, garip işler bunlar yani.
Sizin şey ne, meslek ne?
Ben şeyim, sünni tesisatçıyım.
Hmm. Ben manifaturaya bakıyorum bu ara.
İyi o da. Biçki dikiş de vardır sizde o zaman.
Ha. Ha.
Yün satıyor musunuz?
Orlon vardı. Onun modası geçince bıraktık yünü.
Hmm. Feza var şimdi feza.
Bizde daha çok şey, düğme,
Hı hı.
sicim,
Hı hı. Hı hı.
çıt çıt.
Çıt çıt.
Ben çıt çıt bölümündeyim.
Cırt cırt yok mu sizde?
Bu cırtlar şey oldu. Onların da şeyi geçti.
Hı
Daha çok İskoçya'ya ihracat yapıyoruz cırtları.
hı.
Ama çok düşük seviyelerde olduğunu söyleyebilirim.
Anladım. Nereye çıtlıyorsunuz peki? Yani çıt çıtları nereye şey yapıyorsunuz? Çıt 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 yani.
Kol üstü, bilek altı, meme ucu.
Hı hı. Bilek altı. Meme önü.
Pardon, meme altı.
Meme altı.
Sütlük.
Hı.
Yani cırt cırtlı sütlüğü ilk ben dünyada şey yaptım.
Ne yaptın?
Keşfettim.
Ne zaman oldu bu?
90'ların ortasında.
Yani.